Merhaba arkadaşlar. Bugünkü beyitimizde de yine aynı gazele devam edeceğiz. Bilmiyorum böyle gazel gazel mi yaparız ama bu gazeli bir <laughs> sonuna varalım dedim. İnşallah muvaffak oluruz. Şimdi bugünkü beyitimizde <clears throat> şöyle diyor Şeyh Galip. Feyzi nazardan olmuş idi ruyu nevbahar. Ol bağa abu renk veren eşki hun imiş. Evet, şimdi hep birlikte buradaki kelimelerin anlamlarına bakalım. Feyzi nazardan, feyz. Feyz kelimesi fayda anlamı vardır ilk olarak. <clears throat> Zahmetsizce bir şeye ulaşmak, bir şeyi kesbetmek, mesela ilham yoluyla bir şeyi kesbetmek anlamına gelir. Tasavvufta özellikle. Yani bir lütuf gibi düşünelim. Diğer taraftan mesela suyun akması anlamı vardır. Akan su anlamı vardır feyzin. Sözlüklerdeki anlamları bunlardır. Nazar bakış demek. Ruy yüz, veç. Nevbahar ilkbahar. Bağ biliyorsunuz bağ. Ab su, renk biliyoruz renk demektir. Eşki hun, eşk gözyaşı. Hun kan, eşki hun kanlı gözyaşı. Dolayısıyla şimdi günümüz Türkçesine çevirmeye çalışırsak beyti, onun yüzü bakış, nazar, bakışın lütfuyla, bakışın feyzinden, lütfundan ilkbahar olmuştu. O bağa su ve renk veren de kanlı gözyaşı imiş. Evet. Şimdi dolayısıyla buradan evet aklımızda bir manzara oluşuyor. Biraz açıklamaya çalışalım. Şimdi tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Şeyh Galip bir Sebki Hindi şairidir. Bu Sebki Hindi ekolü veya tarzı diyelim. Özelliği şu. Gelenekte yer alan ifadeden ziyade gelenekte yer alan hayal unsurlarının dışında hayaller kurar. Ve bunu az, çok az açıklayarak yapar. Dolayısıyla okuyucuya çok daha fazla iş düşer. Yani alışık olduğumuz kodların dışında bir serbest şiir yazımı vardır. Hayallerde serbestlik, mazmunlarda serbestlik vardır. Onu belirteyim. Yani zorlanmalar genelde buradan kaynaklanır. Özellikle Şeyh Galip gibi bir şairde. Şimdi bu da böyle ekstra bir edebiyat bilgisi olmuş olsun.
Şimdi önce bir sevgili mi bu? Yani ondan bahsedelim. O ihtimal üzerinde duralım. O sevgilinin yüzü bir ilkbahar gibi. Yani burada ilkbahardan kastımız herhalde işte çiçeklerin olması, tazeliğin olması, berraklığın, aydınlığın olması, bunların hepsi akla geliyor. Yani gençlik, tazelik, renk cümbüşü ve parlaklık. Yani ilkbaharın bize çağrıştırdığı sadece renk değildir yani. Öyle düşünelim. Şimdi onun yüzü bu ilkbahar gibi olması sevgilinin yüzünün nazarın feyzindendir. Peki şimdi bu nazar kime ait? Bunu bilmiyoruz biz burada. Birinci ihtimal, ama bu doğruluk sırasına göre değil benim söyleyeceklerim. Birinci ihtimal Allah'ın nazarıdır. Yani Allah'ın bir lütfu, bir bakışıyla bu güzelliğe kavuşmuştur. Yani müsebbibül esbab burada Allah'tır. Yani o nazarı veren, nazar eden, hani Allah bize bir nazar etse her şey zaten düzelecek anlamında düşünün. Yani burada nazar iltifat etme, bakma, teveccüh etme anlamında. Yani Allah o kuluna nazarıyla bir feyz vermiş. Çünkü çalışılarak olacak bir şey değildir bu. Bundan dolayı onun yüzü ne var? Yani bunun yaratan, yapan Allah'tır. Diğer bir ihtimal, tabii ki aşıkları düşüneceğiz. Çünkü maşuğa, sevgiliye nazar eden kimdir? Aşıklardır. İşte bu aşıkların peki bakması onun yüzünü nasıl bir ilkbahara çevirebilir? Bu şöyle düşünebiliriz bunu. Mesela sevgili aşıkların nazarlarını görünce kendisinde ki o şey güzelliğinin zaten biliyor, bunun farkında. Bunun verdiği bir ne diyelim tazelik. Bunun verdiği bir belki utanma, o yüzdeki kırmızılıklar vesaire. Veya sadece renk değil dediğim gibi daha geniş kapsamlı düşünelim. Yani aşıkların nazarından gelen bir feyzle olabilir bu. Onun yüzü nevbahar olmuş olabilir. Bu ihtimali destekleyen, ama dediğim gibi birincisi de olabilir ve ikinci olarak ikinci mısrada farklı bir şey söylüyor olabilir pekala. Dolayısıyla bu iki ihtimal üzerinde de iki ihtimal de kabul edebiliriz. Dolayısıyla sevgilinin yüzünün bir ilkbahar gibi olması ya Allah'ın ya da aşıkların ya da her ikisinin nazarlarının, bakışlarının feyziyle, lütfuyla, ikramıyla, ilhamıyla olmuştur. Ol bağa, yani şimdi burada doğrudan sevgilinin yüzünü kastetti. Çünkü sevgilinin yüzü ilkbahar gibi oldu ve o yüzü şimdi veya o güzelliği bir bağa benzetiyor. O bağa su ve renk veren, çünkü bağ dediğimiz zaman mutlaka evet orada çiçekler vardır ama asıl bir su, tabi bağbanı da unutmamak lazım. Bir su ve renk cümbüşü ilk akla gelir bağ dediğimiz zaman. Gülşen gibi aynı. O bağa bu renk veren, su ve renk veren eşki hun imiş. Ne kadar orijinal. Şimdi aşıklar dediğimiz gibi aşklarından dolayı, vuslata eremediklerinden dolayı, çektikleri bu sıkıntılardan dolayı ağlarlar, ağlarlar ve artık gözyaşları kan, yani ağlamanın kesretinden, çokluğundan sonunda gözyaşı pınarları korur ama ağlıyor hala ve bu kanlı gözyaşı olarak gelir. Şimdi işte bu kanlı gözyaşı neticede su da vardır, yani bu sudur. Gözyaşı, eşk neticede. Eşki hun ve kanlı bir gözyaşı bu. Renk ve su. Yani kırmızı bir su düşünelim. Dolayısıyla su ve renk veren işte bu bağa aşıkların gözyaşıymış. Evet, yani o sevgilinin ayağının dibinde, çevresinde, yerlerde sürünen aşıklar ağlıyorlar, gözyaşları döküyorlar. Bu gözyaşları nehir olmuş, onun ayaklarının dibinde akıyor. İşte o bağı, o güzellik bağını sulayan da bu aşıkların gözyaşıdır. Şimdi gerçek anlamda düşünürsek de hani hemen şeyi hatırlayalım. Yani hangi kontekste de çekebiliriz. Aşık Veysel'in güzelliğin beş para etmez bu bendeki aşk olmasa sözünü hatırlayalım. Yani güzelliği güzellik yapan aslında aşıklardır. Dolayısıyla güzellik bağını besleyen şey aşıkların sevgisi, aşkıdır. Dolayısıyla burada o bağa bu renk veren kanlı gözyaşı imiş sözü bu anlamada gelir. Yani o güzelliği, o aşkı, o güzelliği, o güzellik bağını ayakta tutan şey Aşıkların sevgisidir. Aşıkların sevgisi olmasa bu güzellik beş para etmez Aşık Veysel'in dediği gibi. Diğer taraftan da somut bir benzetmeye oturttuğumuz zaman bu felsefeyi, o aşıkların kanlı gözyaşıdır ki o bağa su ve renk verir. Onu serpilir o bağ bu sayede ve rengarenk bir renk cümbüşüne kavuşur. Tabii bir de o sevgilinin yüzünün parlaklığını düşündüğümüz zaman aşıkların zaten yüzleri o kanlı gözyaşından dolayı kıpkırmızı. O sevgilinin yüzü bütün bu kanlı gözyaşlarını yansıtıyor. Dolayısıyla sevgili yüzünü, yüzündeki o renkler, renk cümbüşleri yansıma yoluyla da yine aşıkların kanlı gözyaşlarını yansıtıyor diye de düşünebiliriz. Dünya olarak düşündüğümüz zaman da evet, neticede bu dünyaya Allah nazar eder. Ve Allah'ın bu nazarıyla bunun yüzü, ruyu zemin diyoruz, yeryüzü. Ruyu nevbahar olur. Allah'ın nazarıyla, lütfuyla nevbahar olur. O bağa bu abu rengi veren de aşıkların kanlı gözyaşlarıdır. Yani şöyle diyelim, bu dünyanın Allah'ın nazarıyla yeşerdiğini, bahar olduğunu düşünelim. Bunu gerçek hakikatiyle, yani bu hakikati Allah'ın nazarıyla bu dünyanın nevbahar olmuş olması hakikatini kim görür? Gerçek anlamıyla hak aşıkları görür. Ve bunlar da sürekli gözyaşları pürhun, kanlı gözyaşlarıyla dolu gerçek aşıklardır. Gerçek hak aşıklarıdır. Gözleri kanlı yaşlarla dolmuş insanlar bunlar. Baktıkları zaman çevresinde o gözyaşı, kanlı gözyaşı üzerinden içinden yine renkli göreceklerdir dünyayı. Peki gözden kanın çıkması nedir? Veya vücuttan kanın çıkması nedir? İnsanın kesretten kurtuluşunu ifade eder bu. Yani o sendeki kesreti kanla atarsın. Kanın çıkması budur. Vahdete ulaşmanın yoludur. Dolayısıyla gerçek hak aşıkları kanlı gözyaşı dökerken, bu kesretten geçerken bu dünyaya baktıkları zaman o dünyanın, oradaki o nevbaharın, onun Allah'ın bir feyzi nazardan olduğunu gerçekten görürler. Ona bu rengi veren de, bu suyu ve rengi veren de Aşıkların gözyaşıdır. Yani onların kesretten kurtulmasıyla ancak bu mümkündür. Bu da biraz uç bir yorum oldu ama anlayan artık. Eyvallah. Görüşmek üzere.